Kabak dolmasını seviyor.
Hamburger.
Pilav.
Hmm, hepsini. Hmm, çorba. Makarna.
En çok sevdiği yemek mumbar.
Bana sorarsanız her yemeği güzel.
Annemin her yemeği çok iyi olur, çok bereketli olur. Yoğurtlu çorba. Et yemeği. Ha, saç kavurma. Ya makarna ya da lahmacun. Patates kızartması.
Pizza.
Nohut. Nohut çok güzel, yumuşacık.
Yerde çorba içtim. Pilav.
Makarna gibi güzel yemekler yapar.
Bazen moral bozukken ilahi dinliyor. Keyfi yerindeyken hareketli şeyler dinliyor.
Damar. Sesi telefonda açıyor şarkıyı.
Türkü tarzı dinliyor genelde. Benim çok tarzım olmadığı için bilmiyorum.
Neşet Ertaş dinliyor.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Icardi'nin şarkısı. Aşkın olayım.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Örneğin e, bizi memlekete gönderecekler diyelim. Çok heyecanlı, yerinde duramıyor. Aynen şöyle şöyle yapıyor mesela.
Böyle. Böyle. Aa, gerçekten mi? Öyle yapıyor. <laughs> Temizlik yapıyor. Her gün temizlik yapıyor. Başka bir şey yok. Gelip direktman bana koşarak sarılıyor. Ben onu çiçek dedim ki.
Dışarı falan çıkar.
Böyle çocuk gibi tepkiler veriyor. <laughs>
Aa, gerçekten mi?
Sarılır, sever, beni dinler ve daha mutlu yaşar.
Gül kokusuna benziyor bence.
İyi. Çiçek. Çok güzel bir kokusu var. Yani çiçeğe de benzemiyor, parfüme de benzemiyor, yemeğe de benzemiyor. Çok güzel. Çiçek. Künefeye. Vanilyaya benziyor. Deodorant kokuyor. Yani kokma dedi. Ee, hiç koklayamadım.
Rüzgar kokusu gibi.
Gör çiçek.
Annem kokmuyor. Biraz da kokar da parfüm sıktıkları zaman da.
Mükemmel. Parfüm kokusu.
Heyecanlanınca eli ayağına dolaşıyor. Bende de var o.
Annem de beyaz tenli, ben de beyaz tenliyimdir. Annemin de gözleri böyle. Ela. Babama benziyor. Aa, babama benziyorum.
Hayır. Ben kadın değilim ki.
Kemal Paşa. Hem küçük hem bir de tek lokmalık çok güzel oluyor.
Baklava.
Puding olurdu. Aynı puding gibi tatlı çünkü. Baklava. Her gün de yemem. Baklava. Sütlaç olurdu. Waffle.
Soğuk baklava. Ben çok severim.
Sufle. Çok iyi biri. Güzel, aynı böyle çikolatalı puding gibi.
Hmm, künefe tatlısı.
Aynı benim gibi bir çocuktu diye düşünüyorum.
Bebek.
Usluymuş. Ben doğmadım ki o zaman. Çok yaramaz. Gözlerini bozmuş küçükken. Bence akıllıdır.
Başına buyruk.
Hele alacağız.
Robot. Bir araba alırdım. Beyaz. Temizlik robotu. Kendi çalışıyor. Annem hiç yorulmuyor. Top alırdım. Ama bizim şeyiniz patlamıştı topulusunuz. Ondan alacağım. Uzay roketi.
Gözlük. Airfryer. Airfryer diye söyleniyor İngilizcesinde.
Karadeniz turuna çıkartmak isterdim.
Her yeri gezdirirdim. Çocuk mu bu anne? Marketi.
Sadece evde kalmamız yeter.
Restorana. Ee, anneme ben en sevdiği bumbardan hazırladım. Kendime de köfte söylerdim, yerdik.
Benim saçlarım şimdi hafif ipek, ipek gibi çıkıyor. Şimdi şu aralar ipek saçlım diyor bana.
Tatlım, yavrum, kızım veya adımı söyleyerek, yani Ece olarak. Tosunum diyor. Babam da paşam diyor. İbo Bibo üç bin diyor. E, bazen bana.
Keseriz ya, tamam. Delik ediyor bu.
Oğluşum diyor. <laughs> Kurban olurum diyor. Paşam diyor.
Bazen kuzum der, bazen balım diyor, bazen ismimi söylüyor. Anne seni çok seviyorum. Anne seni seviyorum. Seni seviyorum anne. Anne seni çok seviyorum. Anne seni çok seviyorum.
Anneler Günü kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum.
Anne seni çok seviyorum.